Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Bambi, yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sezonumuz bitti ve oyuncu amblemini bulalım. Challenger olarak önceki sezonumuz 1 ve 2 bitirdik. 0. sezonda da bu şekilde elmas olarak bitirmiştik arkadaşlar. Bu sezonki hedefimden bahsedeyim sizlere. Takım arkadaşım olan Kiryu ile beraber arkadaşlar global top 5'e gireceğiz öncelikle. Bu videonun konsepti de farklı biliyorum. Şimdi sunucuya bakalım. Şu an bayağı gerideyiz. Elmas 2'ye kasmışlar. Biz daha oynamaya başlamadık. Gördüğünüz gibi 0 LP'yim. Başlayacağız hızlıca. Bakın şu ilk 5'e adımımızı çatır çatır atacağız arkadaşlar. Buralarda gezeceğiz. Arkadaşlar bu videonun konusu gördüğünüz gibi etkinlikler kısmında şöyle göstereyim ilk başta. Karargahımızda 5 tane ışık muhafızları var. Sonra bu ışık muhafızlarının düşmanları gelecek. Daha Akşan gelecek buraya dost olarak. Bakın en solda bir yer kaldı. Oraya Akşan gelecek. Akşandan sonra da düşmanlara eklenecek arkadaşlar. İlk düşmanı tabii ki de sizlere duyuracağım Thresh olacak. Ben size Thresh'in çok eski ve güzel bir şampiyon tanıtımı videosunu buldum. Bunu beraber izleyip yorumlayacağız arkadaşlar. Thresh bir support karakteri. Cidden güçlü bir karakter. Çok niteliksel, çok profesyonellik gerektiriyor. Çok da demeyeyim şimdi. İzleyip beraber görelim arkadaşlar. Bu arada video like atmayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
What delightful agony we shall inflict.
Thresh is a short-ranged, beefy support champion who excels at manipulating the position of himself, his enemies, and his allies. Thresh can bring in an ally to gank from far away, save them from peril, or dive into the action himself. Thresh's passive is Damnation. Unlike other champions, Thresh does not gain armor per level. However, when nearby enemies die, they drop souls that Thresh can collect by walking over them. As Thresh collects these souls, he permanently gains armor and ability power.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yerden bir şeyler öldürdükçe ruh düşüyor. Zırhı ve büyü direnci artıyor arkadaşlar bu topladığı ruhlardan. Bu daha tank, daha tank bir hale getiriyor karakter. Aynı Senna'nın ruhlarını düşünün arkadaşlar. Aynen o şekilde toplayabiliyor.
Death Sentence has a passive and an active effect. Passively, Death Sentence causes Thresh's attacks to deal bonus damage based upon the number of souls harvested, his total attack damage, and how long it's been since his last attack. When activated, Thresh throws out his scythe, damaging and pulling in the first enemy it hits. After hitting an enemy, Thresh may reactivate Death Sentence to pull himself to his target. I recommend a point in Death Sentence at level 1 and maxing it by level 13. Dark Passage tosses Thresh's lantern.
Q'sunu gördüğünüz arkadaşlar. Rakibi tutuyor, sonra onu size doğru yavaş yavaş çekiyor veya onun yanına doğru sizi götürüyor. Yani cidden mükemmel bir skill ama benim favori skillim kesinlikle W skill, yani şu anki gördüğünüz fener. Cidden bunu izlemeniz gerekiyor. İzleyerek kendiniz öğrenin.
If an ally near the lantern clicks it, Thresh will pull his ally and the lantern to himself.
Any allied champions who walk near the lantern are also granted a damage blocking shield
Evet, bu arada yandaki karakter de Hecarim, onun da geleceğini size 3-4 video önce söylemiştim. Hecarim de gelecek gölge adalardan. Gelince görürsünüz. Bambi demişti dersiniz arkadaşlar.
for a few seconds. I recommend taking Dark Passage at level 2 and maxing it immediately. Flay damages and slows all enemies in a line, both in front of and in back of Thresh. All enemies struck are also pushed in whichever direction Thresh casts the ability. Thresh can either push enemies away or pull them toward himself. I recommend placing one
Yani arkadaşlar E skill'i hem itiyor hem çekiyor. Q ile beraber kullanıyorsunuz. Mesela Q ile adamın yanına gittiniz. Sonra kendi tarafınıza doğru atıyorsunuz adamı. İyice adamı çekmiş oluyorsunuz. Yani bayağı iyi arkadaşlar.
point in Flay early, but maxing it last. The Box is Thresh's ultimate. When cast, Thresh creates a prison of spectral walls around himself. Enemy champions who walk through a wall are damaged and massively slowed for a short time, but break that specific wall in the process. Let's start with Thresh's laning. Always make your best effort to collect the souls that
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ultisi de bu şekilde, daha fazla çünkü bu şampiyon iç taraf eskiden olduğu için bunlar aynı değil. Bu yüzden burayı izletmeyeceğim sizlere. Gördüğünüz gibi karakter bu şekilde. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Cidden gelecek bu karakterler. Gelince geldi dersiniz. Şu ana kadar hiçbir kehanetim yanlış çıkmadı. Size kesin bilgileri paylaşıyorum bu sebeple. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.